dokuz peygamber, beş yüz yetmiş iki sahabe ve otuz üç medeniyetin doğduğu, sırlarını kara taşlara işleyen, taşların dile geldiği, Ahmet Arif'in, Cahit Sıtkı Tarancı'nın, Sezai Karakoç'un, Ali Emri'nin, El Cezeri'nin, yani bilimin, kültürün, sanatın, mezheplerin ve dinlerin kesişme noktası şehri Diyarbakır'dan hepinizi selamlıyorum. Hem şehri Diyarbakır'ımızı kısa kısa sizlere tanıtan hem de bölgeye, ülkemize ve dünya kültür mirası tarihine mal olmuş yerlerimizi, eserlerimizi, değerlerimizi ve büyüklerimizi sizlere anlatmak istiyorum. Diyarbakır'ı tanımlayın denilse ilk aklımıza gelen kelimeler şüphesiz ki peygamberler ve sahabeler ve camiler şehri olur. İşte bu camilerden biri vardır ki İslam dünyasının beşinci harem-i şerifi olarak kabul edilen ve dört büyük mezhebin avlusunda aynı anda namaz kılındığı Ulu Cami'dir.
Anadolu'muzun en eski camisi olan Ulu Cami altı yüz otuz dokuz yılında Diyarbakır'a egemen olan Müslüman Araplar tarafından şehrin merkezindeki en büyük mabedin Martoma Kilisesi'nin şu an Mesudiye Medresesi olarak bilinir, camiye çevrilmesiyle oluşturulmuştur. Belirtilen kilise günümüzde Mesudiye Medresesi olarak kullanılmakta ve Ulu Cami'nin kuzeydoğusunda bulunan bir bölmededir. Bu kilisenin Ulu Cami kompleksi kapsamında düşünülemez ve bu eski kilisede namaz kılınmamaktadır. Büyük Selçuklu hükümdarlığı zamanında Vali Amidüdevle bin doksan yılında yıkılmaya yüz tutan bu yapıyı Sultan Melikşah'ın isteğiyle yeniden onarılmıştır. Bununla ilgili bin doksan bir tarihli Kufi yazılı bir kitabeyi camiye yerleştirilmiştir. Bu onarımdan sonra bin yüz on beş yılında bir deprem ve yangın sonucu yapı büyük bir zarar görmüştür. Sonraki yıllarda Anadolu Selçuklu Sultanı Giyasettin Keyhüsrev bin iki yüz kırk birde Osmanlı Padişahı dördüncü Mehmet Akkoyunlu Uzun Hasan bu camiyi onarmış ve bununla ilgili kitabeleri duvarlara yerleştirmiştir. Ulu Cami çeşitli zamanlarda değişik dönemlerde onarılmış ve her onarımda yeni yapılar eklenerek bugünkü şeklini almıştır. Caminin duvarlarında bazı ustaların isimlerini de rastlamak mümkündür. Bu ustaların caminin hangi bölümlerinde çalıştıkları da kesinlik kazanmamıştır. Bunların arasında Melikşah'ın mimarı Urfalı Selamioğlu Mehmet'in Nisan oğullarından da Hibetullah El Görgün'ün burada çalıştığını gösteren yazılar rastlanmıştır. Ulu Cami'nin büyük dikdörtgen bir avlusu vardır ve bu avlu üç yanda çeşitli yapılarla çevrilmiştir. Avlunun batısında iki katlı cepheyi Ebu Mansur İlalda'nın yaptırdığı üzerindeki kitabeden anlaşılmaktadır. Bu bölüm antik çağın tiyatro cephelerini andırmaktadır. Ancak bu cepheye eklenen kitabeler ve silmeler ile değişik bir cephe görünümü elde edilmiştir. Bu cephe doğu bölümünde bin yüz altmış üç bin yüz altmış dört yılında İnaloğlu Mahmud ve veziri Nisanoğlu Ali zamanında tekrarlanmıştır. Bu bölüm iki katlı olup üst katı kütüphane olarak kullanılmıştır. Burada sütunların üzerine ve girişte karşılaştırılan aslan ile boğa mücadeleleri kabartmalı olarak kullanılmıştır. Avlunun güneyinde ise Doğu cephesine ilişkin olan Mesudiye Medresesi önünde de bugün tek katlı olarak gör-, görülen sütunlu sivri kemerli bir revak sırası yerleştirilmiştir. Böylece camiye bir bütünlük kazandırılmıştır. Mesudiye Medresesi'nde de cami ile bağlantılı bir mekan oluşturulmuştur. Caminin avlusunun ortasında sekizgen sütunların taşıdığı şadırvan bin sekiz yüz kırk dokuz yılında yapılmıştır. Bu avlunun bir kenarında üçer sütunlu bir namazgah ile bir de havuz bulunmaktadır. Caminin avluya bakan cephesinin ortasında bir mihrap yerleştirilmiş. Bunun sağ ve solundan içeriye girişler, pencereler ve caminin yan cephe ile birleştiği yerlere de yeniden birer kapı açılmıştır. Gerek şehri Diyarbekir halkı, gerek bölgeye gelen turistler ve İslam dünyasının her yerinden teşrif eden ziyaretçiler ve müminler yılın on iki ayı, dört mevsim ve beş vakit bu özel camiyi dualar ile, secdelerle doldurmaktadırlar. Dört büyük mezhebin buluşma noktası olan cami ve tüm zamanların en büyük bilim adamlarından biri olan El Cezeri'nin dünyada eşi benzeri olmayan güneş saati bu camide olup şehrimizi simgelemektedir. Evet, başka bir günde zamanın şahidi Diyarbekir'de başka bir duraktan sizlere sesleninceye kadar şimdilik hoşça kalın.